İnanıyorum söylediğini candan söylediğine. Ama bugünkü karar yarın bozulur çok kez. Kendi kendimize verdiğimiz sözü tutmak en çabuk unuttuğumuz şeydir ne yapsak. Kendi kendimize verdiğimiz sözü tutmak en çabuk unuttuğumuz şeydir ne yapsak. Madem ki bu dünya bile yok olacak bir gün, sevginin bitmesine insan neden üzülsün? Aşk mı kaderi kovalar, kader mi aşkı?
Kader mi aşkı? Daha kimseler çözemedi bu bilmeceyi.
Daha kimseler çözemedi bu bilmeceyi.
Hamlet.
Kapmışsın şarabı,
Gelmeden önce haber versen diyorum dayı. Senin için diyorum. Ben de görünme diye.
aşağıdaki hırtı mı söylüyorsun?
Ali.
Ha, orası tamam. O beni göremez. Yeğen, dün gece hiç uyuyamadım. Bir o tarafa döndüm, bir bu tarafa.
Yatak rahat olunca alışamamışsındır dayı.
Ben de öyle düşündüm önce ama sonra gördüğüm rüyayı hatırladım. Rüyada sen vardın yeğen.
Rüyada bile rahat bırakmıyorum seni ha.
Bir köprünün üzerindeydin. Aşağıda ateş, alevler, önünde şeytan, arkanda melek. İkisi de seni çağırıyorlar.
Ee, aranan adamım.
Seni sınayacaklar yeğen. Sana soracaklar.
Ne soracaklar dayı?
Ne soracaklar yeğen? Bir tarafta melek, bir tarafta şeytan. Ne soracaklar sanırsın ha?
O soruyu ben her gün kendime soruyorum dayı. Her gün yatakta Ömer uyanıp Ezel kalkmak. Nasıl bir şey biliyor musun sen? Her Allah'ın günü dayı.
Artık bu işin şakası yok yeğen. Bir daha oyuna gelebilir misin?
Gelemem.
Ya, seni sınayacaklar yeğen. Sana soracaklar. Artık tereddüte gerek yok. Ya ileri gideceksin, ya vazgeçeceksin.
Dayı, rüyada kime gittim?
Hı. Asıl mesele orada yeğen. İkisine de gidemedim.
E bir üçüncü şık yok muymuş?
Var. Ateşe atlamak.